Takı tasarımı ile para kazanmak. Daha çok kadın girişimcilerin yapabileceği ilginç bir iş olan takı tasarımı, web tabanlı kurulacak sitede boncuk ve takı malzemesi satmanız hem de seçimlik şablonlarla sanal ortamda boncuk dizerek sürekli sipariş almanız mümkün. Takı tasarımı ile para kazanmak. Ekranda hazine sandığına benzeyen kutular var. İçlerinde orijinal büyüklükleriyle boncuklar, taşlar, malzeme ve gereçler. Ayrı bir bölümde takı şablonları bulunuyor. Burada da çeşitli boylarda bilezik, kolye, küpe gibi mastar haline getirilmiş gölge görüntüler var. Dileyen ziyaretçi bu şablonların üzerine kendi zevkine göre değersiz, yarı değerli, değerli taşlar ya da boncukları diziyor. Aralarda boşluk bırakmak ya da tek obje ile bir takı tasarımı yapmak da mümkün. Aynı yöntem tesbih meraklıları için de değişik alternatifler sunuyor. Bu zevkli operasyondan sonra tamam butonuna bastığınızda hazırladığınız tasarımın nihai orijinal görüntüsü ve fiyatı ekrana geliyor. Son derece zevkli ve eğlenceli bir iş. Bu konuya yatırım yapacak girişimcilerin güvenli bir ödeme sistemi sunması ve boncuk taş gibi görüntüleri orijinal halleriyle betimlemesi şart. Tabi bir de montaj için gerekecek atölye ve takı montaj ekibine ihtiyaç var. Bu amaçla boncuk atölyesini gerçek bir kafeye dönüştürerek kazancınızı daha da arttırmanız mümkün. Amerika'da bu moda çok yayılmaya başladı. Küçük işletmeler peş peşe açılıyor. Sıra dışı bu yeni modanın ismi Bead Cafe, boncuk kafe olduğunu da hatırlatalım.